Herkese selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Moscow Black bitkili lepistes akvaryumun son durumunu sizlerle paylaşacağım. Kurulumdan bu yana birçok değişiklik oldu. Tek tük bitkili ve pek göze hitap etmeyen bir durumdaydı akvaryumum. Çünkü daha yeni kurulmuştu. Aynı zamanda balık popülasyonu çok az sayıdaydı. Sizden sürekli sorular geliyordu. İşte neden daha çok bitki koymuyorsun, neden daha çok balık koymuyorsun diye. Ben de size hani zaman içerisinde gelişmeleri aktaracağımı söylemiştim. Ve başta yeni doğan yavrularım olmak üzere birçok değişiklik oldu. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. 3 kuşak yavrum var bu akvaryumda. Şöyle biraz yakından göstereyim sizlere. En büyük olanları, yani ilk kuşak yaklaşık 1 aylık, 1,5 aylık diyebilirim. Ondan sonra aralarında haftalık farklar var. Fakat ciddi boy farkları var. Mesela hemen şöyle ilk batım yavrulardan size gösteriyorum. Bir dişi bir erkek mesela. Gördüğünüz gibi erkek simsiyah. Şöyle göstereyim size. Onun dışında burada ondan sonra doğan yavrulardan bir tanesi yer alıyor. Ve de daha 3-5 günlük olan minnacık yavrularım var şu şekilde. Başka mesela şurada da gördüğünüz gibi daha yeni doğmuş yavrulardan 3-5 günlük. Bunlar da damızlıklarım zaten. Hatta şöyle ışığı şöyle yaparsam daha rahat göreceksiniz. Ve bunlar da damızlık boyutta olanlar, yetişkinler. Şuraya bir spirulina tablet yapıştırmıştım. Bu yüzden salyangozlar bürünmüş, kalan artıkları temizlemek için. Diyeceklerim bu şekilde. Yani yaklaşık 50-60 adet balık yer alıyor akvaryumda. Biraz akvaryumun kaldırabileceğinden fazla, beklediğimden fazla sayıda, akvaryumun kaldırabileceğinden daha fazla bir sayıya ulaşıyor. Biraz kontrolsüz gelişiyor. Bunun için balıkları yakın bir zamanda sahiplendireceğim zaten. Şimdi bu saydığım 3 kuşak yavrular ve damızlıklar dahil olmak üzere yaklaşık 50-60 tane balığım var diyebilirim. Farklı boylarda, kimisi daha çok küçük fakat bunların hepsi büyüdüğünde maalesef bu akvaryum çok çok küçük gelecektir. Çok çok yetersiz kalacaktır. Balıklar için pek sağlıklı olmayacaktır. Bunun için yakın bir zamanda çaresini bulacağım bunun da.
Tabii diyeceksiniz ki yani neden 3 çift balık ekledin? Ben bu akvaryumu kurduktan sonra 3 erkek 3 dişi olmak üzere toplamda 3 çift Moscow Black Lepistes ekledim. Hemen balıkları ekledikten sonraki gün sabah uyandığımda ve akvaryuma baktığımda bir baktım ki iki dişi yok. Her yere baktım ki o zaman bitki popülasyonu da bu kadar fazla değildi. Hani saklanacakları bu kadar çok yer de yoktu. Sonra bir baktım maalesef yere atlamışlar. Parkemin üzerinde buldum kurumuş bir şekilde. Çok üzüldüm gerçekten. Bunun sebebi de bitkiler iyi bir şekilde ışık alsın, fotosentez yapsın diye daha önceden kestirmiş olduğum bir buhar cam vardı. Bu buz rengiydi. Yani beyaz renkteydi ve ışığı tam anlamıyla geçirmiyordu. Bitkiler için yetersiz bir aydınlatma oluyordu. Daha önceki Flower Horn setup'ım için yapmıştım o buhar camı. Onun için kestirmiştim. Dolayısıyla onu kaldırmıştım ve balıklar da maalesef atladı. Biraz risk aldım tabii bunu yaparak. Dolayısıyla mutlaka buhar cam kullanın. Nacizane tavsiyem budur size. Çünkü atlayabiliyor bu balıklar. Ve diyeceğim o ki sadece bir tane dişi yaklaşık 1,5-2 aylık bir süreçte bu kadar fazla sayıda yavru verdi. Eğer siz de canlı doğuran türü bakacaksanız kesinlikle az sayıda balık alın. Zaten bunlar kısa bir sürede çok fazla miktarda yavrulayacaktır ve akvaryum dolacaktır. Tıpkı şu an benim başıma geldiği gibi. Onun dışında maalesef bir adi salyangoz problemim var. Her yeri basmış durumdalar. Şöyle göstereyim size. Her yer bu ufak ufak salyangozlardan dolu. Hatta yumurtlamaya da devam ediyorlar. Mesela şurada yumurtlamışlar. Bunun çaresine de bakacağım. Katil salyangoz almayı düşünüyorum. Onun dışında gerekli tedbiri alacağım bu salyangoz sorunun önüne geçebilmek adına. Şimdi bitkilerden biraz bahsetmek istiyorum. Bitkilerin gelişiminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle sağ arka kısımda şu gördüğünüz yüzeye kadar uzamış olan upuzun ve sık bir bitkimiz var. Şu gördüğünüz. Bu değerli arkadaşlar zeytin, yani asıl adı Hygrophila polysperma isimli zeytin bitkisi. Bu zaten kolay bakımıyla meşhur olan bir bitki. Gördüğünüz gibi her taraftan kök vermiş durumda ve yüzeye ulaşmış durumda. Bitkilerin boyutu çok güzel bir gelişim gösteriyor gerçekten. Bu bitkiyi sağ arka kısma konumlandırarak ısıtıcının çirkin görüntüsünü maskelemiş oldum. Aynı zamanda dış filtre üfleme hortumum da gözükmüyor. Bu şekilde gayet hızlı gelişen bir bitki. Buradan denemek maksadıyla ucundan bir tane kırptım, budadım ve hemen buradaki Hindistan cevizimin üzerindeki Hindistan cevizi kabuğu var burada. Kendim yapmış olduğum bir dekor bu da. Bunun videosunu da hemen sağ üstte kartlara eklerim, oradan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplamda 3 adet var. Daha koymadıklarım da var. Yani bir 3-5 tane daha var. Biraz zahmetli yapması ama gerçekten çok güzel bir görsellik katıyor. Doğal bir saklanma alanı oluyor.
Ve o kırptığım zeytini denemek maksadıyla kuma gömmedim. Bakın sadece Hindistan cevizinin üzerindeki deliğe geçirdim ve ufacık bir parçaydı. Ne kadar boy attı, nasıl bir kök saldı görebiliyorsunuz. Yani bu derece kök salan bir bitki olduğu için gördüğünüz gibi canlı doğuranlar gibi, lepistesler gibi kendi yavrularını yiyen türler için, yeni doğmuş yavrular için, bu türlerin yeni doğmuş yavruları için güzel bir saklanma alanı olacaktır. Kullanabilirsiniz ve dediğim gibi ben ne kullanıyorum onu da söyleyeyim. Kendim yapmış olduğum sadece soğuk beyaz ledlerden oluşan armatürümün yanında bir de hazır beyaz bir led armatür kullanıyorum. Yani bitki için özel bir aydınlatmam yok. Yakın bir zamanda power led aydınlatma yapmayı da düşünüyorum tabii. Fakat şu an için bununla idare ediyorum. Bu armatürü, bu aydınlatma sisteminin yanında Reflowers'ın bir üçlüsünü kullanıyorum. Kendim yapmış olduğum bir kombinasyon olarak liquid karbon, yani sıvı karbon kullanıyorum günlük olarak. Yine günlük olarak potasyum ekliyorum akvaryuma ve haftalık olarak da All Inclusive isimli bitkiler için gerekli besini karşılayan toplu karışım bir gübrem var. Onları kullanıyorum. Bu sayede bu bitkiler bu derecede hızlı gelişiyor. Tabi Eurostar Aquaclay marka, yani pişirilmiş kum diye tabir edilen kalınca 4-5 santim civarı bir taban malzemem var. Bunların hepsinin önemi var. Zaten daha önce de bahsetmiştim bitkili akvaryumda dikkat etmeniz gerekenler diye. Her ne kadar o zamanlar akvaryum boş da olsa. Bu bitkinin dışında hemen şu sağ ön kısımda çınar yer alıyor. Bu nasıl çınar diyeceksiniz. Bu arada orijinal adı da Hygrophila difformis çınarın. Onu da söylemiş olayım. Bu bana ilk geldiğinde Elodea ile birlikte sipariş vermiştim. Yanlış gönderdiler herhalde dedim. Çünkü yaprak formu olsun, gövdesinin şekli olsun çok kısa, çirkin bir bitkiydi. Yani ıspanak gibi bir şey diyeyim size. Beğenmemiştim. Fakat biraz zaman tanıyınca ve bitki de yerine alıştığı zaman gördüğünüz gibi yaprak formu inanılmaz bir şekilde değişti. Her ne kadar zeytinle karışıyor da olsa gördüğünüz gibi çok güzel bir form almaya başladı. Güzel bir şekilde genişliyor. Enine doğru bir gelişim gösteriyor. Onun için de olumlu şeyler söyleyebilirim. Hemen burada Java Fern'im yer alıyor. Bunun adaptasyonu gerçekten uzun sürdü. Fakat artık yerine alıştı ve yaprakları büyük bir hızla uzuyor diyebilirim sizlere. Hemen arkada limonumuz yer alıyor. Bunun adı da Hygrophila corymbosa isimli bir bitki. Kısacası limon. Bu da ilk geldiğinde kısaydı ve ben de bundan ümidi kesmiştim.
Bu ilk geldiğinde biraz kısaydı. Hemen şu arkadaki bitkiden bahsediyorum. Kısaydı ve yaprak dökmeye başladı. Fakat yerine alıştıktan sonra tıpkı diğer bitkilerim gibi yukarı doğru sülgün vermeye başladı. Hızla büyüyor. Maalesef şu bitkinin adını bilmiyorum. Bu da süper bir gelişim gösteriyor. Kısacıktı. Benim iki tane armatürüm var. Bir tanesi kendim yapmış olduğum. Arka tarafı da sadece beyaz olan hazır aldığım armatür aydınlatıyor. O daha güçlü kendi yaptığım LED'e göre. Ve bu bitki de yani ne hikmetse arkadaki armatüre doğru böyle bir uzama gösteriyor. Oraya doğru gidiyor. Aydınlığa doğru gidiyor. Çok güzel sülgün veriyor ve hani sarmaşık gibi deli bir şekilde kök veriyor. Onu söyleyebilirim. Bu maalesef Elodea'nın baskısı altında kalan ve biraz gelişimi son zamanlarda, yani Elodea'yı eklediğimden beri yavaşlayan bir bitki. Bunun adı da yüksek ihtimalle Hydrocotyle verticillata. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Bilen arkadaşlar varsa yorumlar kısmından yazabilirler. Bu Elodea'yı ben eklemeden önce güzel bir şekilde gelişiyordu. Yeni sülgünler de vermişti şu şekilde. Fakat biraz gelişimi yavaşladı. Elodea'nın baskısı altında kaldı. Bunun da çözümünü bulacağım sonunda. Bu şekilde kalmayacak yani. Onun dışında burada zaten gerek işte kum olmayan akvaryumlarda, yavru büyütme akvaryumlarında kullanılan çok kolay bir şekilde gelişen bir bitki Elodea. Hepiniz duymuşsunuzdur. Ben aldığımda yaklaşık şu boyutlardaydı bu 10 kök bitki ve bunlar uzadıktan sonra buduya buduya şu an yaklaşık bir 20-25 kök Elodea var burada. Bunlar uzuyor. Akvaryumun tepe noktasına geldiğinde de kıvrılıyor böyle uçları büzüşüyor, kıvır kıvır oluyor. Hani bir ara buraya kadar gelmişti uçları ve bu budadığım parçaları hemen yanına ekiyorum. Mesela şurada gördüğünüz şu kısa kısa daha yeşil olan Elodea'lar daha dün budayıp ektim bunları ve kıvır kıvır olmalarına rağmen sadece bir günde ışığa doğru yönelmeye başladılar. O derece kolay gelişen bir bitki. Bazı arkadaşlar demiş hani tüm besini kullanacağı için diğer bitkiler gelişim göstermez diye ama gördüğünüz gibi gayet sağlıklı şu an her şey. Bitkilerde de durum bu. Onun dışında 3 kuşak yavrum var dedim. Bunlara nasıl bir diyet uyguluyorum ondan bahsedeyim. Kullandığım yemlerden hala bilmeyen arkadaşlar için. Aslında önceki videoda bahsettim ama burada Seravipa'nın yer alıyor. Bunu iyice öğüterek veriyorum. Çünkü büyük parçaları maalesef tırtıklamıyor. Balıkların öyle bir alışkanlığı yok. Ve bir diğer severek kullandığım yem Spirulina tablet. Bu da bitkisel ağırlıklı bir yem. Ve gerçekten balıklar çok seviyor bu yemi. Hepsi bunu Bunu nasıl kullanıyorsun diye soranlar oluyor. Bunu cama yapıştırıyorum ve hani hepsi olmasa da balıklarımın bir kısmı onu tırtıklıyor. Parçalanan partikülleri de diğer balıklar yiyor. Bu şekilde bitkisel ihtiyaçlarını gidermiş oluyorum. Onun dışında protein ağırlıklı, hatta şöyle içeriğinden bakalım. %43.9 oranında protein içeren astaksantin katkılı Vitalis marka bir yemimiz yer alıyor. Bu çok kaliteli bir yem. Tek kötü yanı bunun batıyor olması ve suyu çok kirletiyor olması. Bu yüzden dikkatlice kullanmak gerekiyor. Zaten üzerinde de uyarısı yer alıyor. Yenmemiş yemi akvaryumdan uzaklaştırın ve aşırı yemlemeden uzak durun diye. Buna dikkat ederek kullanmanız gerekiyor. Astaksantin katkısını bilmeyen arkadaşlar için de astaksantin balığın kırmızı rengini ortaya çıkarır. Biz burada full red gibi bir lepistes türü beslemediğimiz için veya bir flowerhorn beslemediğimiz için, kırmızılaşsın diye bir derdimiz olmadığı için çok fazla kullanmıyorum bunu da. Bunun dışında da artemia çıkarıyorum. Sürekli olarak haftada 3-4 öğün. Genelde bu öğünleri de sabah öğünleri olarak, yani kahvaltı olarak servis ediyorum balıklarıma. Bunun sebebi de gün içinde rahatça sindirebilsinler diye. Akşam saatlerinde protein ağırlıklı yemlerden ziyade daha bitkisel yemleri tercih ediyorum. Daha rahat bir şekilde sindirsinler diye. Bu şekilde bir diyet uyguluyorum ve balıkların gerçekten hızlı bir şekilde büyüdüğünü söyleyebilirim. Eğer siz de yavru büyütüyorsanız mutlaka ama mutlaka artemia çıkarmanızı öneririm. Artemia çok faydalı gerçekten. Bunun dışında da olabildiğince zengin bir menü oluşturursanız, çeşitli yemler kullanırsanız ve iyi markaların yemlerini kullanırsanız balıklar da o derece sağlıklı olur. Yani bir balık ne yiyorsa ona dönüşüyor, öyle diyeyim size. Siz ne kadar kaliteli yem kullanırsanız balığınız da o kadar sağlıklı olacaktır, o kadar verimli gelişecektir ve siz de keyif alacaksınız. Bunun dışında yaz aylarında olduğumuz için artık havalar iyice ısınmaya başladı ve akvaryum bazen fazla ısınıyor. Bunun için bir sistem yapacağım. Üzerinde çalıştığım ufak bir proje var. Yani fan takmaktan ziyade daha komplike şeyler üzerinde kafa yoruyorum. Araştırmamı sürdürüyorum. Onu da yakın bir zamanda size video olarak sunacağım. Akvaryumu nasıl soğutabiliriz diye. Bunun dışında da maalesef dediğim gibi o buz cam renginde, yani beyaz renkte olan plexiyi kullanamadığım için plexiglass'ı tekrardan bir buhar camı kestireceğim akvaryuma. Şu an Sera Stretch var akvaryumun üstünde geçici olarak, geçici çözüm olarak. Ya normal bir cam kestireceğim ya da şeffaf plexi kestireceğim akvaryumun üstüne uygun ve bunun dışında da dediğim gibi Power LED aydınlatma yaptırmayı düşünüyorum.